Merhaba sevgili arkadaşlar. Şimdi dosyamızı oluşturacağız. İçine bir şeyler yazacağız. Daha sonra da o dosyanın içeriğini okuyacağız. Şimdi öncelikle ne yapıyoruz? Dosyamızın adını belirliyoruz. Open diyerek öncelikle ne diyelim? Dosya örneği .txt dosyasını. Şimdi bu dosya hiç yok. Dolayısıyla W moduyla açabilirim ya da A moduyla açabilirim. Zaten boş. İkisi de yoksa oluşturuyor. Ben A modunu tercih edeyim ve dosyanın içine bir şey yazmak istiyorum. Append modunda dosya aç. Arkadaşlar, içine şunu yazmak istiyorum. Python çok güzel bir dil yazmak istiyorum. Dosyanın içine veri yazdık. Arkadaşlar, unutmamamız gereken şey dosyayı kapatmak. Dosyayı kapatmazsanız açıkmış gibi muamele görür. File close diyerek ben bu örneğimin adına da dosya aç, dosyayı aç demeyeyim de dosyaya yaz diyeceğim. Python derslerin içine atacağım ve bunu bir çalıştırıyorum arkadaşlar. Çalıştırdık. Herhangi bir hata vermedi. Bakalım ne olmuş? Bakın, dosya örneği isminde içinde Python çok güzel bir dil yazan bir dosyamız var artık. Demek ki burayı başarmışız. Harika. Harika. Şimdi diyorum ki yeni bir sayfa daha açayım. O da bunu okusun arkadaşlar. Yani nasıl okuma yapabileceğimizi konuşmak istiyorum. Nasıl okuma yapabileceğimizi konuşmak istiyorum ve şöyle yan yana yazacağım. Bir kere okuma modunda dosya açmamız gerekiyor. Bunun için yine F değişkenini kullanabilirim. Ayrı dosya olduğu için sorun değil. Open deyip dosya örneği nokta txt deyip bu sefer read modunda, okuma modunda açmam lazım. Şimdi dosyadan bir içerik okuyacağım. Dosya içeriği ismine bir değişken yapayım ve şu şekilde bir komut yazmam gerekecek. F.read, yani git o dosyanın içini oku ve dosya içeriğine yaz. Print dosya içeriği dedim ve artık dosyayla işim bitti. F.close ve bitti arkadaşlar. Şimdi şunu bir görmek istiyorum. Dosya içeriğini oku.
Dosya içeriğini ekrana bas ve artık dosyayla işim bitti. Dosyayı kapat. Bakalım bu çalışacak mı? Buna da biz dosyayı oku diyelim. Bunu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi Python çok güzel bir dil dedi. Yani az önce şurada şöyle küçülteceğim bir miktar. Bakalım. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle yaparsak harika oldu. Şu anda ikisi de ekranımda bir şekilde dursun. Yan yana. Evet. Birinde şurada yazma yaptım. Dedim ki git dosyayı aç. A, append. Yoksa oluştur, varsa üzerine ekleyeceğim. Ve git Python çok güzel bir dil yaz ve dosyayı kapat dedim. Buradaysa git o dosyayı aç. O dosyanın içeriğini olduğu gibi oku ve içeriği ekrana bas. Şimdi arkadaşlar bunu bir kere daha çalıştırırsam bildiğiniz üzere üzerine ekleme yapacak. Çalıştırdım. Bakalım dosyaya. İki tane oldu mu Python çok güzel bir dil? Ne kadar çalıştırırsam o kadar üzerine ekleme yapacak. Bir daha çalıştırdım. Bakalım bir daha ekleme yaptı mı? Bir daha ekleme yaptı. Append modunun özelliğini bu biliyoruz. Okuyalım bakalım bu sefer ne okuyacağız? Çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane Python çok güzel bir dil ifadesini okudum. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Okumak ve yazmak aslında temel anlamda bu kadar basit. Bir dahaki derste görüşmek üzere.